Firma yetkilisi Hüseyin Tayfun Karaduman'la gerçekleştirdiğimiz röportajımız sizlerle.
Değerli izleyicilerimiz, Ataşehir'de Tayfun Asansör'deyiz. Bakalım asansör bakımında önemli detaylar neler ve burada neler yapıyorlar? Yanımızda firma sahibi Tayfun Bey var. Onu tanıyarak başlayacağız. Merhabalar Tayfun Bey.
Merhabalar, eee, Hüseyin Tayfun Karaduman ben. Tayfun Makine'nin kurucusuyum. Eee, bin dokuz yüz seksen altı senesinden beri eee, bu sektördeyiz. Eee, asansör makineleri, tamiratı ve yedek parça imalat yapıyoruz.
Peki Tayfun Asansör olarak kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
Tayfun Asansör olarak on beş yıldır faaliyet gösteriyoruz.
Firmanız peki o günden bugüne nasıl bir gelişim gösterdi?
Eee, asansör firmalarına yerinde hizmetle, eee, hizmet yaparak, eee, asansör firmalarının işini kolaylaştırarak hani, eee, bir ön adımda bulunduk. Ee, bu şekilde servis ağımızı da genişlettik. Servisimize yeni, e, arkadaşlar, yeni araçlar ekleyerek hizmetimizi daha hızlı ve kaliteli şekle getirdik. Gelişimimizi bu şekilde sağladık.
Peki buradaki faaliyetleriniz neler? İnsanlar buradan hangi hizmetleri alabiliyorlar?
İnsanlar buradan, e, esasında şöyle asansör firmaları hizmet alıyor. Bizler, e, asansör makinelerini yerinde onarımını yapıyoruz. Yani malzemeler, ürünler ağır olduğu için, e, genelde bu hizmeti biz, e, yerinde veriyoruz. E, daha kolaylık oluyor ve, e, mümkün mertebe insanlara da, insanlara da yani kullanıcılara da vermiş olduğumuz en büyük hizmetlerden bir tanesi uzun süre asansörlerin kapalı kalmamasını sağlıyoruz. Yerinde tespit, e, en kısa sürede çözüme ulaştırıyoruz insanları. Yani, e, düş tamamen, e, bunu yani şu yani bizim bu sistemi yapmamız, yani bu şekilde kolaylık sağlamamızın nedenlerinden bir tanesi binalarda engelli ve yaşlıları düşündüğümüz için bir an önce, e, işimizi hızlı yapabilmek adına, e, yerinde müdahaleyle, e, hizmet ağımızı bu yönde ilerlettik.
Bu çok önemli bir detay çünkü bazen e, çok yüksek katlı binalar oluyor ve orada direkt e, hizmete ihtiyaç duyuluyor o kadar kat çıkılamayacağı için. Peki ne kadarlık bir sürede bunu çözüme ulaştırabiliyorsunuz?
E, biz arıza tespitini aldıktan sonra, e, ortalama kırk beş dakika içerisinde binaya müdahale edebiliyoruz. E, makinedeki sorunun büyüklüğüne göre değişebiliyor. Yalnız, e, bir asansörü, e, en fazla sekiz on saat içerisinde en büyük sorunlar da dahil, e, aktif hale getiriyoruz.
Peki size nasıl ulaşabilirler?
Ee, bize nasıl ulaşabilirler? Bize zaten genellikle asansör firmaları, e, ulaşıyorlar. E, web sitemizden ulaşıyorlar. tayfun makina nokta com, tayfun asansör nokta com sitelerinden ulaşabiliyorlar.
Birbirinden renkli firmalarla yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.